Merve abla, şimdi sana dünyanın en iyi oda turunu yapacağım. Vloguma hoş geldin. Şimdi vlogu çeviriyorum. Çevirdim ve odamı görüyorsunuz. Düt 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 düt. Kız. Kız dondurmacı geçiyor. Merve abla, senin dondurmacı buraya da gelmiş. Sesini duyuyorum ama duyulmuyor kendisi. Böyle odamı tanıtmak isterim. Odamda bu gariban lamba böyle yerde duruyor. Beyaz ışık sevmiyorsanız tıklıyorsunuz. Ve sarı olduğu iddia edilen bir ışık yanıyor. Tabii bu ışık neden yanıyor? Gündüz vakti bilinmiyor. Bu da posterim olmalı. <laughs> Cümle gitti. Bu poster o garip insanla tanıştığım, yarı Türk yarı deli insanla tanışmamın sebebi olan bu posterdir. Posterlere bakıyordum Merve abla, senin dediğin gibi o Temple'ın oradaki öğrencilerin sattığı. Sonra bir anda yanımda spawn oldu ve soru sormaya başladı ve Türk olduğumu öğrenince yakamı bırakmayan o yarı Türk insan. Yarı çok Amerikalı, yarı çeyrek Türk. Ve burada da görüyorsunuz çizgi roman lootladım. Bu da babaannemin bana yaptığı battaniye. Ve yatı bir daha bir Selim Bey şey olsun. Dan, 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 dan. Sonra neyse, bu kadar Selim Beylik yeter. Buralara bir şeylerimi koydum. Böyle böyle bir şeyler. Burada Müge Hoca var. Müge Hoca'ya sürpriz olacak. Müge Hoca'nın portresi. Büstü. Burada bir şeylerim var. Burada Stitch var. Ve burada da çok gariban bir. Sonra burası ikonik oldu Merve abla. Burası dolabım. Bana her şey yakışır. Bugün ne giysem dolabım. Neyse. Aha, dolabımı böyle şey yaptım. Yani Kim Kardashian renk koordine ama hiç de renk koordine olmadı. Böyle yaptım ve bavulumu da chest olarak kullanmayı tercih ettim. Tabii bu tercih meselesi. Böyle bir dolap ve bu kadar. Odam. Ama bu çok iyi. Odama bir fluffy'lik, bir Aleyna Tilkilik kattı. Katmadı değil.
Equal, all human beings. My art is about people's consciousness, but to reach more people, I use music as a pop element to explain myself much more simpler.